İyi akşamlar değerli futbol severler. Trabzon bugün Başakşehir'i 1-0 mağlup etti. Maçın 90 dakikası nasıl değerlendirirsin Oğuzhan?
Evet, ilk yarı sonunda da bir kısa bir değerlendirme yapmıştık. İlk yarıda Trabzonspor'un daha çok önde bastı, daha çok topa hakim oldu. Ama bu oyun hakimiyetini pozisyon üstünlüğüne yansıtamadığı bir ilk 45 dakikayı geride bıraktı. İki takımın da isabetli şut atamadığı bir ilk 45 dakika oldu. Daha çok Başakşehir'in yarı sahasında geçen bir ilk yarı izledik. Trabzonspor önde çok iyi bastı. Mert Günok'u uzun topa zorladı ve uzun topları da alarak atak sürekliliği sağladı. Ama net pozisyona giremedi. Yunus Mallı'nın tehlikeli olmak üzere olduğu bir pozisyon vardı ilk yarıda.
Kaleciyi geçtiği pozisyon diyorsun.
Evet. Ama onun haricinde bu pozisyon acaba gol olur mu diyebileceğimiz bir pozisyon dahi maalesef olmadı. İkinci yarıya başladığımızda aslında maç başında beklediğim Trabzon'u gördüğümü söyleyebilirim. Çünkü maç başı değerlendirmemizde Trabzonspor'un daha çok kompakt bir şekilde bir arada kalıp kontra atağa dayalı bir futbol oynamasını bekliyordum.
Kanatlardan kontratakla hızlı hücuma çıkmasını bekliyordum.
Evet. Çünkü Trabzonspor'un elindeki malzeme buydu. Yani Trabzon'un bugün sahaya sürmüş olduğu ilk 11 ileriye yerleşik oynayıp set oyununu oynayabilecek bir ilk 11 değildi. Bir arada kalıp, kompakt kalıp ikinci bölgede Başakşehir'i karşılayıp burada kazanacağı toplarla kanatlarda yapacağı organizasyonla etkili olmasını bekliyorduk maç önünde de. İkinci yarıda da böyle bir Trabzon izledik. Başakşehir ilk yarıdan farklı olarak rolleri değiştirdi Trabzonspor'la.
Evet, onu da maç içerisinde bahsettik. Daha çok topa hakim olan bu sefer Başakşehir oldu.
Evet. Evet. Acaba Başakşehir gol atacak mı derken de aslında bunu da konuşmuştuk. Trabzon'un sevdiği bir oyun stiline dönmüştü oyun. Çünkü Trabzonspor daha çok böyle kontra ataklarla, özellikle deplasman oyunlarında kontra atak üzerinden goller bulabilen bir takım. Nitekim gol de aslında böyle bir anda geldi. Başakşehir'in neredeyse tüm hatlarıyla rakip yarı alanda olduğu, yüklendiği, gol aradığı dakikalarda 78'de oyuna giren Yusuf Sarı muhteşem bir bireysel beceriyle kendi yarı sahasından aldığı topla orada iki futbolcuyu geçerek, Ndiaye ve Epureanu'yu geçerek kanattan geldiği bir topta ceza sahasına girip çok da güzel, düzgün bir son vuruşla altın değerinde bir 3 puan almasını sağladı Trabzonspor'un.
Kazandığı topla. Kesinlikle. Yani biz maçı izlerken berabere biter ya da duran toptan gol çıkarsa Başakşehir bulabilir üstünlüğüyle düşünüyorduk ama Yusuf'un bireysel becerisiyle Trabzon 3 puanı aldı.
Evet. Tabii. Evet. Başakşehir'in ilk isabetli şutu 93. dakikada genç kaleci Kaan'ın ayaklarıyla çıkarttığı top. Bunun haricinde bir kaleci şutu yok.
Evet, ben de onu diyordum yani rakip kalede 18 yaşında ilk defa A takımda maça çıkmış bir kaleci varken bu kadar kısır şut sayısı, hatta yok denilebilecek kadar ki, ama Kaan'a da tebrik ediyorum kendisini.
Evet.
Son dakika tuttuğu top hani izleyen herkesi bir kardeşi olarak gördüğü için sevindirdi.
Evet. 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 Yani şöyle, işte büyük takım kalecisi olmak bu yüzden biraz zor. Bazen çok üst üste toplar tutup sıcak kalabilirsiniz oyunun içerisinde. Bazen de 90 dakika boyunca top gelmeyebilir. 93. dakikada iş başa düşebilir. Zaten o dakikada o işi yapabiliyorsanız büyük takım kalecisi olabiliyorsunuz.
Evet.
Yani Anadolu takımı kalecilerinden farklı olarak. Yani Kaan da genç yaşına rağmen bugün 93. dakikada bence çok kritik bir kurtarış yaptı. Belki çok zor bir top değildi bir kaleci adına ama ayaklarını da kullanabilen bir kaleci olduğunu gösterdi ki ben kalecilerin özellikle ayağını kullanabilen, kurtarış yaparken ayağını kullanabilen kalecilerin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü akıllı forvetler genelde ayak dibine vurur kalecinin. Zayıf noktası olduğu için. O noktada ayağını kullanabilen kaleciler de çok daha ön plana çıkar. Ama bugün hani bir kere iş başa düştü. Onu da gayet güzel bir şekilde yerine getirdi. Tebrik ederiz. Umarız güzel, başarılı, dolu dolu bir kariyeri olur.
İnşallah. Ben Trabzonspor'la ilgili sana sormak istediğim şey, acaba öncelik olarak Kaan'a çok top getirmemek miydi oyun olarak?
Mutlaka. Şimdi Abdullah Avcı bu konuda mutlaka uyarmıştır takımı. Şut çektirmeyin, şut attırmayın noktasında. Ama tabii ki bunda biraz Başakşehir'in oyununun ve ilk 11 tercihinin de etkisi olduğunu söyleyebiliriz. 3 orta sahayla başladı. 4-2-3-1 sistemiyle başladı yine Aykut Kocaman. Hoş Berkay'ı çok fazla forvet arkası pozisyonunda görmedik. Daha çok sanki iç gibi oynadı ama ikinci yarı daha serbest bir oyun gösterdi forvetin arkasında.
Evet.
İki ön liberoyla, şut özelliği olmayan iki ön liberoyla başlamak.
Azabuke ve Mehmet Topal.
Evet. Mesela Deniz Türüç sahada kalsaydı muhtemelen Başakşehir'in daha fazla şut imkanı olacaktı. Daha şutör özellikle futbolcular. Veya bugün mesela Alex için olmaması ilk 11'de sakatlığından dolayı veya Visca'nın olmaması.
Çok eksi tabii ki bunlar.
Yani çok çok önemli eksikler bunlar. Giuliano'nun olmaması keza aynı şekilde. Başakşehir'in şut özelliğinin düşmesine neden oldu bu eksiklikler. Bunu da nedenlerden biri olarak sayabiliriz. Bununla beraber senin de ifade etmiş olduğun gibi Trabzonsporlu futbolcular kaleye şut attırmamak için bugün ekstra bir çaba sarf ettiler. Zaten merkezden çok pozisyon veren bir takım değil Trabzonspor. Orada Flavio ve Berat'la beraber o bölümü iyi kapatıyorlar. Savunmanın merkezini iyi kapatıyorlar. Bir Dembaba'nın bir şutu var. Direğin biraz yanından çıkan.
Evet.
Ama isabetli şut anlamında sadece 93. dakikada şutu var.
Ekuban bile savunmaya dönüyordu bu maç.
Evet.
<laughs> Teknik adamların performansını nasıl değerlendiriyorsun olsa?
Abdullah Avcı zaten çok formda bir antrenör. Çok uzun bir galibiyet serisi var Trabzon'un başında. Bugün de kazandı. Çok önemli bir deplasmanda 3 puan aldı. Bugün oyuna müdahalesini biraz geç buldum ben Abdullah Avcı'nın.
Evet.
Çünkü Başakşehir'de 70'e kadarki bölümde, yani 65-75 arasında özellikle, evet, yani çok iyi kapattı orada Trabzonspor'u.
Hatta Yusuf girene kadar biz...
Golü atabilir acaba dediğimiz dakikalarda o dakikalar. Dolayısıyla çok da etkisiz bir Ekuban vardı. Yunus Mallı'ya çok uzun süre sabretti. Djaniny'yi daha erken sol kanada atabilirdi. Biz aslında ikinci yarıya başlarken Djaniny'yi sol kanada atıp Efobe'yi forvete atmasının daha pozitif olacağını düşünüyorduk. Ekuban iki maçtır etkisiz. Geçen maçta ben çok iyi bulmadım Ekuban'ı. Gaziantep maçında da yine çok etkili değildi. Ekuban'a çok fazla ısrar etti bence. Geç olsa da hamlesi, oyuna soktuğu oyuncu bir dakika sonra tabii ki tamamen bir bireysel beceri. Yani bir oyun organizasyonundan gelen bir gol değildi. Oyuncu kendi yarı sahasında alıp rakip kaleye götürüp maçı finalledi. Messi'vari bir gol attı yani Yusuf Sarı.
Evet, çok kaliteli bir top sürüşü var.
Evet. Bugün oynadığı oyun, özellikle ilk yarıda oynadığı oyun çok kıymetli Trabzonspor'un. Önde yönlendirmeli baskı yapıp rakibe top yaptırmamak, atılan topları alıp orada atak sürekli devam etmek. Ama bu oyunu oynarken daha çok merkez aksiyonlarıyla pozisyon bulmanız gerekir. Elindeki kadro çok buna müsait bir kadro değildi Abdullah Avcı'nın. Aslında ikinci yarıda oynadığı oyun ne kadar tehlikeli görünse de Trabzon için çok daha ideal bir oyun. Elindeki kadro itibariyle ve bir deplasman oyunu olması itibariyle ikinci yarıdaki oyunu doğru bir oyundu diyebiliriz.
İki takımın da orta sahası zaten kora kor. Yani birbirini oynatmayan bir orta saha üzerine kurulu.
Evet.
O yüzden Bakasetas'ı ben biraz da bu maç etkisini çok göremedim.
İyi kapatmıştı Başakşehir kale önünü.
Kapattı. Burada şunun da ama etkisi var. Yine geçen Gaziantep maçının devre arasında demiştik ki Trabzonspor ilk toplarda denediği gibi evet kanat oyuncusuyla topu buluşturmalı ama kanatta topla buluşan futbolcunun ilk arayacağı kişi Flavio ya da Bakasetas olmalı.
Evet.
Trabzon'da kanatlarda ya da hücumda oyunu, yani topu alan oyuncu direkt olarak rakip kaleyi veya hemen adam geçmeyi, çizgiye inmeyi düşünüyor. Biraz daha orada set oynama becerisi olan mesela Gezal gibi ya da
Ceza sahası üstüne kapatıp da orada topu değerlendiremiyorlar. Evet.
evet, yani biraz daha takımının yerleşmesini bekleyen, daha böyle atletik kanatlar değil de daha teknik kanatlar. Mesela Deniz Türüç gibi futbolcu, kanat futbolcular. Yani topu alıp orada biraz bekleyecek, merkezdeki oyuncuyu doğru bir pasla buluşturabilecek kanat özellikle oyuncuları olsa Trabzonspor'un Bakasetas'ı çok daha etkili kullanabilirler.
Zaman zaman Nwakaeme bunu hani ceza sahasına girdiği yerde basıp topun üstüne içe doğru hareket edebiliyor.
Evet. Bravo. Antep maçında da golü böyle bulmuşlardı zaten.
Evet. Flavio servis yaptığında yine içe doğru çekti zaman topu ama bu akşamki 11'de onu yapabilecek bir kanat oyuncusu yoktu.
Evet. Yoktu. Yoktu. Aykut Kocaman'a baktığımızda da Fenerbahçe Başakşehir kupa mücadelesinden sonra, hatta videomuzda hala duruyor Instagram sayfamızda, demiştik.
Evet.
Yani Okan Buruk'u gönderip Aykut Kocaman'ı takımın başına getirmek çok çok yanlış bir karar. Hatta İkinci yarı yaptığı değişiklikleri görünce hiç uzatmaların bile başına çıkartmam Aykut Kocaman'ı, hemen gönderirim demiştik.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani geçmiş videolarımızda var bu.
Evet.
Başakşehir Aykut Kocaman'la ileriye gitmez, aksine geriye gider dedik. Ve biz bunları söyledikten sonraki 3 maçta da 0 çekti Başakşehir. Karagümrük'e yenildi, Göztepe'ye yenildi. Bugün yine kendi sahasında Trabzonspor'a yenildi. Bu Aykut Kocaman'ın yani yaptığı tercihler, oynattığı oyun, ortaya koymuş olduğu felsefe Başakşehir'i kesinlikle daha da gerilere götürecektir.
Ben Türk futbolu adına da yani izlenilen futbolu gerçekten Konyaspor'dayken de hatırlarsan skoru aldığı zaman o kadar seyir zevkini düşüren bir futbol anlayışı vardı.
Evet.
Şimdi Başakşehir'e geldi. Yine Okan Buruk gibi bir teknik adamın yerine tercih edilecek bir teknik adam mı? Çok büyük soru işareti. Ve ilk karşılaşmalarında biliyorsun yeni teknik direktör bir takıma geldiği zaman bir taze kandır.
Evet.
Düşüşte de olsa takım bir maç yansır ama ikinci maç, üçüncü maç bir oyun olarak da bir farklılık gösterir.
Evet.
Sonuçlara bakaraktan da gerçekten Başakşehir'in Aykut Kocaman tercihinin çok yanlış olduğunu düşünüyorum şahsen.
Aykut Kocaman aslında anlayış olarak Başakşehir'in gol yeme problemine ilaç. Çünkü Aykut Kocaman'ın hem Fenerbahçe hem Konyaspor teknik direktörlük performanslarını değerlendirdiğimizde özellikle savunma konsantrasyonu üst düzey takımlar olduğunu görüyorduk. Hatta işte iki ön libero oynattığı için sürekli Fenerbahçe teknik direktörüyken eleştiriliyordu. Veyahut Konyaspor'un sürekli olarak yan top oynayan, defansif oynayan, az pozisyonlu maçların geçmesi nedeniyle eleştiriliyordu.
Bugün de iki ön libero'yu bozmadı, sen de söyle.
Bozma. Başakşehir'in sorunu hücumdan savunmaya geçiş konsantrasyonu. Kazanmak isteyen takımların üç temel prensibi olduğundan hani sürekli olarak bahsediyoruz. Savunmada disiplin, geçişlerde konsantrasyon, hücumda özgürlük. Hücumda özgürlük var mı? Var Başakşehir'de. Savunmada disiplin var mı?
Nispeten var ama geçişlerde konsantrasyonu yok. Başakşehir'in en önemli problemlerinden biri bu.
Evet.
Bugün yediği golde bile bak. Daha önceki maçlarda yediği gollere bak. Takım hücum halindeyken topu kaptırdığı andaki o futbolcuların savunmaya geçme anındaki konsantrasyonu yetersiz. Ya kanat oyuncuları savunmaya destek vermiyor.
Geç kalıyorlar.
Evet, ya hücuma katılan savunma oyuncuları dönüşlerde yanlış pozisyonlar veya yanlış hamleler yapıyor. Mesela Aykut Kocaman'ın aslında Başakşehir'in bu gol yeme problemine ilaç olması beklenebilir. Ama hücum anlamındaki etkinliğini de sıfırlar Aykut Kocaman tercihi.
Trabzon'un bu galibiyetiyle şampiyonluk şansının arttı diyebilir miyiz?
Tabii Trabzon bugün dediğin gibi eksiklerine rağmen kazanmasını bildi. Bu çok önemli bir şey. Şampiyonluk mücadelesi veren takımlar için. Trabzon için risk gördüğümüz noktalardan birisi zaten buydu. Geçen haftaki maç sonu yayınında da söylemiştik. Kadro genişliğinin çok yeterli olduğunu düşünmüyorum ben Trabzonspor'un.
Bugün de onun sıkıntısını yaşadığını gördük yani.
Oyun olarak yaşadı. Belki skor olarak yaşamadı ama oyun olarak yaşadığını gördük. Ve maç eksiği olan Beşiktaş'la arasındaki puan farkını 3 puana indirmiş olacak. En kötü ihtimalle, yani diğer iki rakibinin kazandığını düşünürsek. Bu da psikolojik anlamda oldukça olumlu etkileyecektir Trabzonspor'u. Bakalım bundan sonraki haftalarda göreceğiz.